Hoş bulduk. Geçen gün sosyal medyada gördüm sizi. O yüzden bir ziyaret etmek istedim. Nasılsın, iyi misin bakalım? Maşallah var. Yok, iyi gördüm sizi. Çok iyisiniz. Kim var bir de kardeşim var burada. Bir bakalım kardeşine de.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Hanım teyze nasılsın?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız? İyi değilim ama iyiyim değil.
Sağ ol. O gün sosyal medyada gördüm. <laughs> Kim paylaştı bilmiyorum.
Şu Ramazan'ı görüyor musun? Bizi ne hallere soktu.
Heh. <laughs> Ramazan mı?
Geçin bana. He.
Ramazan bunu yaptı. Ramazan iyi ki yaptı ki biz sizi fark ettik. Burada olduğunuzu gördük.
Gittik dediler at kanı uyuşmazlığı sizin. Niye dediler bir tane iki tane niye beş tane? Benim keyfimden mi oldu bu beş tane?
Neyse o kısımlara girme.
Girmiyorduk, haydi vazgeçtik.
O kısım mahrem, o kısımlara girme.
Vazgeçtik.
Ne?
Şirin.
Şirin. Sen adın ne?
İbrahim.
O adaşız senle biz.
İbrahim Halil
İbrahim. Halil İbrahim mi ismi onun?
İbrahim Halil evet.
Senin adın ne ablam?
Günay.
Günay abi.
Günay.
Günay evet.
Günay Başkan.
Ha bak aşkına bak bak.
O kim? <laughs>
Aşkın.
Öncelikle geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Kolay değil. Bu bir günlük, iki günlük bir mevzu değil.
51 yıl oldu çekiyor.
Şimdi Şirin 51 yaşında diyorsun sen. Kolay değil tabii. Engelli bir çocuğa bakmak, çocuklara bakmak kolay değil.
Doğdu doğalı. Evet.
Nerede oturuyordunuz?
Reyhanlı'da. Ben Antakyalıyım.
Reyhan'da.
Reyhanlı'ya gelin gittim. Belki bilirsin Hüseyin Ezer. Gazeteci.
Mopsan'da ya da organize sanayinde çalışırım dersen oradaki arkadaşlara rica edelim. Orada size destek, ama eğer bize dersen ki bir noktada özel sektörde çalışırım dersen özel sektör noktasında size yardımcı olalım. Tamam.
Bunun adına bu %96 engelli ya, bunun adına araba vardı. Bina üstüne düştü.
Ha.
Tamir ettirdi ya, onun bunun yardımından tamir ettirdi onu. Sonra işte bir tane yine yardım ettiler. Allah razı olsun sizden de onlardan da bir araba aldık. Çünkü biz arabasız her gün doktordayız, hastanedeyiz.
Evet. Tedavi oluyor mu? Şey?
Oluyorlar. Bu da onun boynundaki şeyi işte ameliyat ediciler oldu belki 20 defa.
Başkanım aradılar beni Sağlık Bakanlığı'ndan az önce.
Çek elini oradan çocuk.
İl Sağlık Müdürlüğü'nden de aradılar şey için. Bunun için ücret isteği eklendi falan. Onlara söyle gittim falan.
Burada bir anneler günü tebrik etmek değil, buradaki anneler günü çok üstünde bir konu.
Aynen.
Yani üç
Arıyorlar beni. Ta nerelerden arıyorlar. Hiç bilmediğim insanlar.
engelli çocuğu bu şekilde yıllarca bakmak, bu noktada böyle tutmak, bu çok olağanüstü manevi bir güç.
Evet.
Ben o yüzden tekrar sizi hem tebrik ediyorum.
Çöktüm. Maneviyatım da çöktü. İnşallah.
Şimdi arkadaşım bizim numarayı alır. Bir sıkıntı, ihtiyaç olduğu takdirde biz her daim buradayız.
İnşallah. Bak ne güzel. Geldiğimiz günden böyle yapsaydınız olmaz mıydı? Sana diyorum devlet yok mu? Ona diyorum devlet yok mu?
Devlet her zaman var.
Kimse. Yapma yapmıyorlar.
De yok şöyle.
Ben biliyorum.
Allah devlete zeval vermesin.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Devletimiz bizim her türlü dertte, zararda olan
Ya ne demek ya? Şunu bize şurada barındırması bile yeter.
Şimdi oradan 2+1 bir konteyner ya da bir prefabrik yer veriyorlar ya. İlgili bir eksiklik olursa da haberimiz olsun bizim. O eksiklik noktasında da biz destek oluruz.
Niye yap?
Çocukların da daha rahat edeceği bir yere taşır.
He.
Öğreniriz. Eğer orada imkan varsa oradan ricacı oluruz.
Yani yeni bari hiç olmasa.
Ama önemli değil. Hayır hayır, fark eden bir şey yok. Bu taşınmak istediğiniz yerde ihtiyacınıza uygun yapılmak kaydıyla veriliyor. Anlatabiliyor muyum? Buradan daha rahat, buradan daha rahat en azından. Bir haberdarımız olsaydı.
Hiç etmedik, bilmedik ki.
Vallahi biz biraz da utangaçlık mı diyeyim, öyle diyeyim.
Evet. O yüzden devlet kimseyi sahipsiz bırakmaz.
Ha.
İlgilenir. Dediğim gibi şu anda artık devlet sizin farkınızda.
İnşallah.
Bütün kurumlar bu konuyla bilgi sahibi. Merak etme, herkes üzerine düşen görevi yapar.
Yani bana
Bundan kimsenin haberi yok. Bu çocukların bu durumundan kimsenin haberi yoktu. Şimdi devletimizin birçok organı var.
evet, evet. Heh.
O konuda maddi de olur, manevi olarak da olur, ev olarak da yardımcı mutlaka olur. Bizler de üstümüze düşen neyse o konuda destek olacağız size.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İnşallah daha huzurlu, daha rahat bir ortamınız olacak.
İnşallah yaşarsak görürük inşallah.
Tamam. İnşallah. Hiçbir zaman da şeyini kaybetme. Sen zaten bugüne kadar yeterince fedakarlıkta bulunmuşsun.
Oo, hem nasıl?
Eline koluna sağlık.
Hayat kitabımı yazsan kitaplar sığmaz.
Ama neticede evlat bu işte.
Atılmıyor.
Evlat. Evet, evet.
Atılmıyor.
Süheyl ablamızın ziyaretindeyiz. Bugün onu görmeye geldik. Sosyal medyadaki paylaşımlarını gördükten sonra bu vesileyle Anneler Günü'nüzde tebrik ediyoruz.
Ayşe canım ellerine sağlık. Afiyet olsun. Çok teşekkür.
Gerekli çalışmaları yapalım çocuklarımızla ilgili. Oldu mu?
Vallahi bizi unutmazsanız memnun olurum.
Merak etme. Hiçbir şekilde de unutmayız. Oldu mu?
İnşallah.
Soy isim ne?
Ezer.
Ezer.
Ne yapayım? Babamın soyadını mı kullanayım? Ne yapayım?
Baban soy ismi ne?
Şerbetçi. Al kızım muhtar. Şeyin belediye başkanı resmini eline. Görürlerse sen.
Ha.
Keşke, keşke herkes senin gibi merhametli olsa.
Gülümseyin. Güzel güzel gülümsüyorlar.
Keşke. Ne mutlu sana. Bu dünya Dönün. Ha. Aktı indi şişi. Antibiyotik de içiriyorum kendine. İnşallah iner kurtulurum. Gidebilirsin ki bunlardan. Kime gidebilirsin? Nereye gidebilirsin?
Bu sesleri anlatmıyorsun.
Bu Ferhat niye gelmedi? Halbuki geliyor ama bir işi de yok.
Gitti baba.
Arabası ya.
Önemli. Türkiye'nin olduğu kadar Irak'ın milli güvenliğine de.
Şirin, Günay, İbrahim Halil. Bu Şirin, bu Günay, öbürü de İbrahim Halil. Böyle oturayım mı?